Dolar arttığı zaman, dolar kuru arttığı zaman, değerlendiği zaman kim kazanıyor? Ona bakmak lazım. Kim kazanıyor? Bir, muteber iş adamları var. Yani hükümetin muteber iş adamları var. Onlara milyarlarca dolarlık işler veriyor, ihaleler veriyor. Bunlardan bir tanesi bu dönemde 45 milyar dolarlık iş almış. Öbürü 30 milyar dolarlık iş almıştı. Beşli falan iş adamları grubu var ya onlar.
Hı hı.
Bunlara ne veriyor? KOİ dediğimiz kamu özel işbirliği anlaşmalarına dayalı işler veriyor. Diyor ki şu yolu sen yap, şu köprüyü sen yap, şu havaalanını sen yap, şu şehir hastanesini sen yap. Adam param yok diyor. Fark etmez, parayı ben bulacağım diyor. Teminat gösterecek bir şeyim yok diyor. Yani teminat gösteremem diyor. Merak etme, teminat da halledeceğiz diyor.
Ödemesini de dolarla yapacağız diyor.
Cebinden 5 kuruş harcamıyor. Parayı buluyor, eline veriyorlar. İşi yaptığın takdirde de döviz cinsinden, dolar cinsinden veya euro cinsinden araba geçsin geçmesin araba garantisiyle, fiyat garantisiyle ödeme garantisi veriyoruz sana diyor. Havaalanı yaptıysa yolcu garantisi veriyoruz diyor. Hastane yaptıysa hasta garantisi verdik diyor. Ve milyarlarca dolar hazineden bunların cebine boşaltıyor. Mesela Osman Gazi Köprüsü.
Evet.
Bir şeyde harcamada, yani toplam o köprünün maliyeti olarak kendilerinin söylediği rakam bu. 1.2 milyar dolara yaptık diyorlar. 4 senede 2.4 milyar dolar kazandılar. Yani 4 senede tüm harcadıkları paranın, yapım için harcadıkları paranın 2 katını kazanmışlar. Buna rağmen hala 20 sene daha
Ödeme yapacaklar.
ödeme yapılacak. Ödeme garantisi var.
Hı hı.
Yani burası var ya, Merkez Bankası banknot matbaasından daha süratli para basan bir yer.